Evet, merhabalar. Hafta 8 vize ödevini yapmaya başlıyoruz şu an. Front panelde, LabVIEW'umuzun front panelinde Boolean 2, 3, 4, 5 adında ledlerimizi yerleştirdik. Daha önce 3. haftada anlattığımız kodlar olduğu için hızlı geçiyorum şu an. Boolean'lar, burada da butonları LabVIEW üzerinden eklemesini yaptık ve bunları şimdi blok diyagram üzerinde uygun şekilde ayarlamaya çalışacağız. Burada seri haberleşmemizi yapmak için VISA serial'ımızı ekledik ve 9600 baud rate ve control VISA search name giriş pininin kontrolünü sağlamamız için VISA search name'i ekledik bu kısma. Buradan error ve giriş bacaklarını ilerlettik. Buradan butonumuzu, LabVIEW üzerindeki butonumuzu select komutu üzerinden LabVIEW Logic 1 verdiği zaman A değerini atacak şekilde, Logic 0 verdiği zaman da W değerini atacak şekilde ayarlamalarını yaptık. Aynı şekilde diğer butonlar için de uygun biçimde harflendirmelerini yapmış olduk. Ve write LabVIEW'dan dışarıya seri haberleşme olarak write komutuyla yazdık ve close'la döngümüzü burada kapattık. Daha sonra gelen değerleri okumamız için yine giriş pinleri, error ve giriş pinlerini BiSupport pin komutumuza ekledik ve ardından Arduino LabVIEW üzerine yazılması üzerine gelen kodlar read fonksiyonuyla LabVIEW üzerine yazılmaya başlandı. Buradan gelen kodları okumamız için read buffer ekledik. Ardından bir tane delay ekledik ve read buffer'daki gördüğümüz değerleri sırayla yazdırması için string subset ekledik. Bu string subset offset 0, yani 0 tane kodu sayıyı ileri taşıyarak kaç tane değeri okumamız gerektiğini söylüyor. 0 tane ileri taşıyarak, yani birinci sayıyı bir kez bir sayı ilerleterek okuyor ve birinci değeri E ise eğer eşitliği sağlanıyorsa birinci LED'i Boolean 2 ledini yak demek istiyor. Burada da sıfırıncı değerde ikinci değer oluyor bu normalde. Ama burada 1 yazılıyor. İkinci değerde de bir ileri atlayarak, yani sadece bir karakter okuyarak ikinci değeri de yazdırmış oluyor ve eğer o değer f'e eşitse üçüncü ledimizde yakmış bulunuyor. Diğerleri de aynı şekilde ikinci ve üçüncü sırayla yakmaya devam ediyor. Arduino kodumuza geçersek burada da pin ledlerimiz 8, 9, 10, 11, yani ledlerimizi yakacak pinler. Burada da normal Arduino'dan gelen butonları okuyan pinler bu şekilde atandı. Bu da var 1, var 2, var 3 karakter, pardon, tam sayı veri tipinde, integer tam sayı veri tipinde değerler atandı. Burada da bir seri atandı. Void setup kısmında ledlerimiz output olarak, pin 1, pin 2 butonlarımız da input olarak tanımlandı. Burada serial haberleşme seri haberleşmenin sağlandığını belirtmek için if içerisine eğer seri haberleşme sağlanıyorsa if komutu çalışması için bu fonksiyon yazıldı. Gelen kodlar var değişkeni üzerine atandı.
Var değişkeni üzerine eğer A değeri varsa pin led 1'i, yani A değeri gönderilmişse LabVIEW üzerinden pin led 1 yansın demek istedik. Eğer A değeri değil de W değeri gönderiliyorsa pin led 1'imiz sönmesini istedik. Diğer şekilde aynen B geliyorsa ikinci ledimiz, X geliyorsa ikinci ledimiz sönsün. B geliyorsa ikinci ledimiz yansın. Diğerleri de aynı şekilde devam ediyor. Buradan da butonlarımız üzerindeki değerleri okumamız için pin 1 olarak ayarlamıştık. Butonlarımız pin 2, pin 1, pin 2, pin 3, pin 4 olarak ayarlamıştık. Bunu da var bir değişken üzerine atadık. Pin 1'den gelen veri high olduğu zaman var bir high gönderecek veya burada değiştirecek. High olduğu zaman var bir değerimiz high olduğu zaman seri atamıştık biraz önce. E değerini gönderecekti. High olmadığı zaman da 0 O değerini gönderecek. Diğer durumlarda ikinci butonumuz high olduğu zaman F, low olduğu zaman 0 değerini gönderecek. Üçüncü butonumuz high olduğu zaman G, <clears throat> low olduğu zaman O değerini gönderecek. Diğerleri de aynı şekilde ve bu değerleri seri haberleşmenin sağlanabilmesi için teksiz değer olarak atamıştık. Biz bunları teksiz seri değer olarak atamıştık. Bunu da println alt komuta geç diyerek seri haberleşme TX pininden karşı tarafa yazdırmış olduk. Şu an LabVIEW üzerinde butona bastığımız zaman milyon 7
Programı çalıştır.
Birinci ledimiz yanıyor. İkinci ledimiz yanıyor. Üçüncü led aynı şekilde, dördüncü led aynı şekilde. Butonlara bastığımızda da LabVIEW üzerinde <clears throat> ledlerin yanabildiğini görmüş oluyoruz. Evet, bugün Arduino üzerine taktığımız potansiyometreyi LabVIEW üzerinde değerlerini 0 ve 1023 arasındaki değerleri gözlemleyeceğiz. LabVIEW'umuzun blok diyagramını inceleyelim öncelikle. Burada seri haberleşmemizi sağlayan portumuzu koyduk. Daha sonra gelen veriyi okumamız için BISA port fonksiyonumuzu yerleştirdik. BISA port'tan sıfırdan büyük değerler, yani bir veri akışı olduğu durumda burada case fonksiyonumuzu yerleştirmiştik hafta 4'te anlattığımız üzere. Sıfırdan büyük veya herhangi bir değer aldığımız durumda case fonksiyonu çalışacak ve içindeki değerleri okumaya başlayacak. Diğer durumlarda da herhangi bir hata vermemesi için, yani sıfır değeri göstermemesi için bazen dengesizlik yapıyordu. Bu yüzden case fonksiyonunu kullandık. Burada gelen veriyi okumak için read ve 8 bitlik bir veri okuyacağını göstermek için 8 sayısını. Burada da match pattern galiba, pardon. Decimal string to number gelen string değeri, yani integer olarak tanımlayamadığımız, tam sayı olarak okuyamadığı değeri number, tam sayı değerine dönüştüren bir decimal string to number koyduk ve meter değerini üzerine yazdırdık bu kısımda ve döngümüzü close'la kapattık. False'da da herhangi bir şey yapmasını istemediğimiz için bu kısmı direkt olarak kapattık. Burada Front panel üzerinde de research name, stop ve meter'ımız ve burada da göstergemiz bulunuyor. Aynı şekilde dijital göstergemiz. Arduino kodunda ise var A0 adında bir integer tam sayı veri tipinde bir değer atandı ve MSG 0, yani bir unsigned long, yani sıfırdan büyük değerler tanımlayan 0, 0 değer atandı. Void setup'ta 9600 baud rate ve A0'ı input olarak atadık. Var A0, A0 Arduino üzerinden A0 pinine bağlı potansiyometrenin değerini var A0 adında bir integer veri tipindeki değere atandı. Ve burada millis adında bir değişken atayarak burada değişik bir delay yöntemi kullanıldı. 100'den büyük olduğu durumlarda, yani 100 milisaniye geçtiği durumlarda var A0 değerini seri haberleşme TX pininden, Arduino'nun TX pininden LabVIEW'a göndermiş olduk. Bu kısımda Arduino'muzu inceleyecek olursak kodumuzu başlatmamız lazım önce LabVIEW'umuzu. Kodumuzu daha önceden yüklemiştik Arduino üzerine. <clears throat> Potansiyometreyi çevirdiğimiz durumlarda LabVIEW üzerinde değerin değiştiğini gözlemleyebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Dördüncü haftada bu şekilde tamamlanmış oldu. Merhabalar. Bugün Arduino üzerinde bağladığımız 6 tane potansiyometrenin 0 ve 1023 arasında değişen 10 bitlik değerlerini LabVIEW üzerinde gözlemleyeceğiz. Blok diyagramına geçtiğimizde buradan Arduino üzerinden gelen kodları seri haberleşme sayesinde LabVIEW üzerine yazdırmamız gerekiyor. Standart her zamanki yaptığımız gibi portlarımızı, hangi porta bağlı olacağını ve baud rate'imizi ayarladık ve BISAP port bacağını ayarladıktan sonra sıfırdan farklı bir değerde, yani bir veri gönderimi sağlanıyorsa eğer case döngümüzün çalışmasını sağladık ve ardından da while döngümüz çalışıyor. Ve buradan gelen değerleri LabVIEW üzerimize yazdırdık. Döngümüzü burada kapattık ve altta gelen değerleri yazdırmamız için farklı fonksiyonlar kullandık. Bu fonksiyonlar burada match pattern'i kullandık. Match pattern gelen bir string bir değeri yine string bir değere dönüştürüyor. Ve araya koyduğumuz bir değeri algıladığı durumda, regular expression bacağına atadığımız değeri algıladığı durumda artık before substring kısmına yazdırdığı değerleri yazdırmayı kesiyor. Ve önceki değerleri hemen burada gördüğümüz decimal string to number bacağına, yani yukarıdaki before substring kısmından gönderimini yapıyor. Aynı şekilde diğer bacaklarda kendinden önceki virgülü algıladıktan sonra ve bir iki önceki virgül arasındaki değerleri okuyarak değerleri decimal string to number kısmına gönderiyor ve meter'a bunlar meter'a gönderilmesi için string değerin integer, yani tam sayı veri tipine dönüştürmesi gerekiyor. Decimal string to number'da o işlevi görüyor ve meter'a işlemler yazdırıyor. 10 saniyelik bir delay'imiz var. Aynı şekilde gelen verileri okumamız için de bir string substring koymuştuk. Stop da burada ayarlanmış durumda.
Front panele geçtiğimiz durumda meter'larımız burada gösterilmiş şekilde ve biraz önceki string substrate de burada anlatılmış. Hafta 5'te bunları daha önceden anlatmıştık. COM4 bacağına bağlı Arduino'muz. COM4'ü de buradan ayarlamış bulunuyoruz. Kodumuza geçtiğimiz durumda var A0'dan var A5'e kadar analog girişlerin değerlerini okumamız için bir integer tam sayı veri tipinde değerler atandı ve 0 değişkeninde bir MSG 0, 0, 0 tam sayısına ait bir değer de atandı. Void setup kısmında pin modlarımız A0'dan A5'e kadar olan modlarımız giriş olduğunu tanımladık ve seri haberleşmemizi sağlamak için 9600 baud rate'i de burada yazmış bulunduk. Void ana döngümüzde var A0 analog read A0'dan gelen veriyi var A0 adında bir değişkene tanımladık. Burada aynı şekilde diğerleri için de aynı işlemleri yapmış bulunduk. Bu unsigned long sıfırdan büyük tam sayılar, yani 8 bitlik tam sayılardı galiba. Milisaniye, milis olarak atadık MSGF'yi. Burada 100 milisaniyelik bir delay oluşturduk. Döngünün tamamlanması için 100 saniyelik bir delay oluştuğu durumda if döngüsü çalışmaya başlayacak her durumda. Ve döngü başladıktan sonra biraz önce 0 olarak atadığımız değere MSG'ye MSGF 0'a eşit olacak ve 100 milisaniyelik döngü her seferinde gerçekleşecek. Daha sonra biraz önce yazdığımız analog read A0'dan A5'e kadar olan pinlerimiz seri haberleşmeye sağlanması için Arduino TX bacağından gönderildi ve aralarına birer virgül atırarak biraz önceki regular expression kısmında gösterdiğim üzere arada virgül gördüğü sürece kodumuz çalışmaya devam etmiş oldu. Burada LabVIEW'umuzu yükleyelim. Arduino'muzu ve potansiyometrelerimiz bu şekilde bağlandı. 5 volt GND ve orta bacakta veri bacağı olarak A0'dan A5'e kadar olan pinlerimize bağlanmış bulundu. LabVIEW'umuzu büyütelim. Bu şekilde döndürdüğümüz durumda LabVIEW üzerinde değişen değerleri gözlemleyebiliyoruz çok net bir şekilde. String üzerinde de verilerin değiştiği de çok net bir şekilde gözlemlenebiliyor. Merhabalar. Bugün LabVIEW üzerinde taktığımız 3 tane potansiyometre ile Arduino üzerinde bağladığımız RGB LED'i çalıştıracağız. RGB LED'i analog değerlere göre çalıştıracağız. Bu kısımda seri haberleşmemizi sağlayan kısımları ayarladık ve bir case yapısı oluşturduk. Bu case yapısından karşı tarafa LabVIEW'dan Arduino'ya bir veri yazacağız. Bu case yapısının çalışması için koşulumuz eğer değer boşluktan farklı bir değerse ve dışarıya giden değer boşluktan farklı bir değerse Kodumuz her zaman her zamanki gibi potansiyometrelerden giden değerler buradan okunacak ve gönderilecek case'ler. Burada knob 1, 2 ve 3 olarak 3 tane knobumuz, potansiyometrelerimiz var. Bu potansiyometrelerdeki sayısal değerler string değerine bir string veri tipine dönüştürerek concatenate string ile bunlar birbirine birleştiriliyor ve her değerin arasına virgül atılıyor. Ve burada da bir alt satıra geçilmesini sağlıyoruz. Şu komponent ile 100 milisaniyelikte bir delay attık bu kısımda. Potlarımız ayarlı. COM4, Arduino'muz COM4'e bağlı ve burada Arduino kodumuzda 3, 5 ve 6 PWM çıkışlara, yani 8 bitlik bir veri çıkışı, analog veri çıkışı verebileceğimiz pinlere LED'lerimizi, RGB LED'imizi output olarak atadık. 9600 seri haberleşme sistemimizi ayarladık. Var 1, var 2, var 3 adında 3 tane değişken ve bunlar da parseInt olarak, yani virgül orada atadığımız, LabVIEW'da atadığımız virgülleri gördüğü anda kendini durduracak serial parseInt komutunu kullandık ve bunu var 1, var 2, 3, var 3 değişkenlerine atadık. Değer, okuduğumuz değer 13. bacaktan algılanacak ve 3, 5 ve 6. bacaklara analog değerler yazdırılacak bu kısımda. LabVIEW'umuzu yükleyelim. Burada 255 değerinde olması gerekiyor. Şu anda RGB LED'imiz çalışmıyor. RGB LED'imiz katot olduğu için bu şekilde. Çevirdiğim zaman LabVIEW'daki potansiyometreleri kırmızı renk, yeşil renk ve mavi rengin çalıştığını, farklı renkleri de üretebildiğimizi bu kısımda görebiliyoruz.